Diyetin onuncu günündeyim. Artık kurt gibi acıkmalarım azaldı. Yani bayağı alıştım diyete. Uzun süredir göğüs yapmadığımı fark ettim. Botaniğe geldim. Halkalarımı getirdim. Bugün sağlam bir göğüs yapacağım. Ondan sonra da karın, akşam gece evde amut bitti. Bugün yaptığım programı da buraya bırakıyorum şimdi. Isınma niyetine iki set barfiks attım. Biz eskiden buradan Atakule'ye doğru yürürken sadece off günümüzde gelip elli tane muscle up yapıp böyle gidiyorduk buradan. Yani off gündü bizim için. Şimdi öyle bir antrenman yapamıyorum. Öyle bir vakit de bulamıyorum. Tam tam anlamıyla spora yeniden başlayacağım diyorum. Ondan sonra İstanbul'a gittim. İki ay İstanbul'da kaldım. Çok kötü bir dönemdi. Spor yapamadım adam akıllı. Şimdi geldim artık iş güç gibi bir derdim yok. Para kazanma gibi bir amacım yok artık. Artık full artı full. Günde iki idman, üç idman. Yani sadece spor yapacağım. Spor ve beslenme. Bütün hayatımı ona göre ayarlayacağım artık. Şimdi arkadaşlarımın birçoğu ya şehir dışında, ya evli ya yurt dışındalar. Arkadaşlarımı burada birlikte spor yapmayı çok özledim. Ve bu kadar sistem etmişken bu videonun da teması bari şey olsun. <laughs> Benimle birlikte botanikte spor yapmak isteyen arkadaşlar varsa gelsin birlikte yapalım. Valla çok sevinirim ben.
Böyle değil. Böyle değil. Böyle.
Nasılmış göster bakayım.
Böyle.
Bakayım.
Böyle.
Yap bakayım.
Böyle. Biliyor musun? Böyle.
Yanlış mı yapıyordum ben?
Evet, yanlış yap.
Tamam, bir sonraki set düzgün yapacağım.
Böyle değil. Böyle yapıyorsun bak.
Yine yanlış yaptık ya. Değişmeyen tek bir tane şey kaldı. Bir ben, <laughs> bir de botanikteki çocuklar. Olsun, böyle sempatik alanlarını çok seviyorum. Çak.
Evet. Popülasyon arttı. Skull Crusher'la günü kapatıyorum. Üstüne de dört rastgele karın hareketi yapacağım.